Dünya çevre kirliliğinin yol açtığı büyük bir krizle karşı karşıyadır. Hava, su ve toprak kirliliği sadece doğal yaşamı tehdit etmekle kalmıyor, hem çevresel hem etkilerden en çok etkilenen hem de çözümün en önemli aktörlerinden biri durumundadır kadınlar. Kirazlıyayla, İkizdere, Akbelen mücadeleleri başta olmak üzere tüm doğa katliamlarına dur demek için kadınlar hep ön saflarda yer almışlardır.
Kadının sesi, doğanın nefesi.
Kadının sesi, doğanın nefesi. Kadının sesi, doğanın nefesi.
Günümüzde yaşadığımız en büyük çevre krizlerinden biri de yaşam alanlarımızı, denizimizi etkileyen müsilaj sorunudur. Marmara Denizi artık yaşamakta zorlanıyor. Ergene Nehri'ne deşarj yapan arıtma tesislerinin 2021 yılından bu yana Marmara Denizi'ne çevrilmesinden kısa bir süre sonra Marmara Denizi'nde müsilaj görülmeye başladı. Marmara Denizi eylem planı sözde uygulamaya alındı. Planda kaçak deşarjlarla mücadele, organize sanayi bölgesi arıtmalarına yönelik kesin hükümler, müsilaja sebep olan gübre, deri, gıda sanayi ve deniz suyunu soğutma suyu olarak kullanan tesislere karşı özel önlemler yoktu. Denizin yüzeyindeki müsilaj toplanarak bitti algısı oluşturuldu. AKP iktidarı geçen 23 yılda denizin kirletilmesini önleyecek iradeyi maalesef gösteremedi.